Ye oğlum ye, ya anasının kuzusu. Baban olacak herif gelmeden karnını bir güzel doyur, yiyebildiğin kadar ye. Ay benim aslan parçam, ay benim oğlum, benim bir tanecik oğlum ya. Ya Ömer ya ben seni böyle bahçe köşelerinde görünce yüreğim parçalanıyor.
Sen niye üzülüyorsun ki anam? Bütün suç babamın. Üzülmesin.
Ama yetti gari ha. Vallahi yetti. Ben bu akşam konuşacağım babanla. Ya bu akşam seni eve alır ya da gerisine ben karışmam artık ha.
Hiç boşuna uğraşma. Babam bilmiyor musun sen? Nuh dedi mi peygamber demez o.
Biliyorum biliyorum da benim de bazı bildiklerim var an itibariyle.
Anam, bir şey diyeceğim sana. Hadi biz babamızı seçemedik. Sen neden evlendin bu adamla ya? Neden evlendin?
Sevdim ben senin babanı oğlum ya. Sevdim. Sevmez olaydım. Benim gönlüm kaydı baban.
Kaç ana kaç, kaç. otuz yıldır kaçıyorsun zaten. Sen de biliyorsun babamın seni sevmediğini. Yine kaç.
İyi, iyi, iyi. Ayağını indirmedin değil mi?
Yok baba.
Bir lokma bir şey yemedin değil mi?
Yok baba.
Baba deyip durma bana. Bundan sonra benim oğlum Osman, değil mi?
Buldum.
Lan ne yapıyorsun sen burada?
Ee, Rüstem Ağa. Ya benim canım çok sıkıldı biliyor musun? O kadar sıkıldı ki böyle içim geçti, böyle patlayacaktım. Sonra ben de dedim ki acık arabayla oynarsam bana iyi gelir diye düşünüverdim de. Ama var ya ben bunu kesin bozmuşumdur Rüstem Ağa. Çok iyi araba bozarım ben.
Lan zaten bu bozuktu. Çok para istediler bunu tamir etmek için. Dur bir bakayım bir. Aferin lan.
Rüstem Ağa ne yapıyor?
Büyük masraftan kurtardın beni. Gittikçe daha çok seviyorum seni lan.
Ben ne talihsiz adammışım ben arkadaş. Yanlışlıkla arabamı tamir edildi arkadaş.
Lan ne bakıyorsun Ömer? Çek şöyle çeke. Çeke. Mangal bile senden daha fazla işe yarıyor.
Ayıp Rüstem ya, vallahi ayıp ya. Oğlun o senin ya.
Oğlumsa oğlunu bilecek. Hiç.
Birazdan mangal keyfin sona erecek Rüstem Aga. Zeki miyim lan ben? <laughs> Galiba zekiyim. Kafam çalışıyor.
Hey be. <laughs> Bak, mangalsız bir dünya düzsüz davuğa benzer derler. <laughs> Ne geldi lan? Ne? Ne? Ne oluyor lan?
Ay Rüstem!
Daha neler gelecek başına, daha neler gelecek.
Yanlışlıkla yapmadım ha Rüstem Aga. Bilerek yaptım. Heh, ama huy bende böyle bir huy işte. Gıcığım ben.
Aferin lan. Aferin lan Osman. Sağ ol. Hayatımı kurtardın. Siz de mal mal bakın öyle. Yoksa bak olmasa kilolu vereceydim burada. Aferin lan.
Nerede yanlış yapıyorum arkadaş anlamıyorum ki ben ya. Bu sefer kesin zopayla kovalayacaklar beni. <laughs> Kımıldan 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 ver. A şöyle böyle kımıldan ver. Kımıldan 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 ver. A şöyle böyle de kımıldan ver. Kımıldan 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 ver. Ha şöyle böyle.
Aa! Aa! Bunlar sen mi yaptın le?
He ya. Hepsini ben indirdim Hasine teyze. Parça pinçik ettim vallahi. Ben güneşi seviyorum biliyor musun? Tam dayaklığım değil mi?
Ay sen çok yaşa Osman oğlum ya. Ellerin dert görmesin. Ben de bu eski perdeleri günlerde nasıl değiştireceğim diye düşünüp duruyordum le.
Ne? Nasıl ya? Şimdi sen bana kızmadın mı?
Aa, sana neye kızayım Osman oğlum? Kötü bir şey yapmadın ki. Sen bana yardım ediyorsun. Ellerine sağlık. Hadi ama elin değmiş gene şunlar da yerlerine tak artık. Hadi al bunları bakayım. Heh, bunların hepsini şimdi tek tek takıver. Heh, aferin oğlum Osman. Haydi bakayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.